Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Supercell'in yepyeni oyun Squad Busters'ı indireceğiz. Nasıl yapıldığına geçmeden önce like atıp abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Squad Busters bende yüklü ama size nasıl yükleneceğini göstereceğim. İlk önce Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Play Store'dan şu şekilde Squad Busters yazdığımızda şöyle tıklayalım. Squad Busters yazdığımızda buradan çıkmıyor. Hatta şöyle Supercell kısmına girelim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Supercell kısmında da Squad Busters yok. Bunun için ne yapacağız? İlk önce buraya Kanada VPN yazmamız lazım. Kanada VPN. Giriyoruz arkadaşlar. Bakın burada. VPN Kanada Fast Secure VPN. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Ben yükledim zaten. Siz yükleyin. Ondan sonra aç'a tıklarsınız. Açtıktan sonra böyle ekranlar falan geliyor. Hızlı bir şekilde buradan yukarıdan connect diyorum. Bağlanırsa hızlıca göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an bağlandı. Şimdi uygulamadan çıkıyorum. Play Store'un üstüne basılı tutuyorum. Siz de bu farklı da olabilir. Tam emin değilim. İ kısmı, yani uygulama bilgileri kısmına giriyorum. Buradan herkes de aynı bilmiyorum ama burada depolama alanı ve ön bellek yazıyor arkadaşlar. Buna tıklıyorum. Ön belleği temizle diyorum. Sıkıntı etmeyecek bir şey yani. Sizde bir şey olmayacak. Hemen çıkıyorum buradan. Şuradan kitaplara gelip bakıyorum. Yani şu an değişmemiş. Hala aynı para biriminde. Sizde de böyle olabilir. Böyle olduysa gidip farklı bir tane hesaba geçin. Hızlı bir şekilde geçip geliyorum. Ben farklı bir tane hesaba geçtim arkadaşlar. Şöyle kitaplar kısmına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi para birimimiz Kanada doları olarak değişmiş. Şu an tek yapmamız gereken şey arama kısmına girip Squad Busters yazmak. Ve gördüğünüz gibi ikinci sırada burada çıkıyor arkadaşlar. Böyle girdiğimizde soft launch falan yazıyor. Bir şeyler yazıyor işte. Yani Squad Busters'ı bu şekilde indirip oynayabilirsiniz. Hatta şöyle gerçek olduğunu göstermek için Supercell'e tıkladım. Görüyorsunuz Supercell'in oyunlarından gözüküyor. Burada Clash Mini gözüküyor ama Clash Mini yakında kapatılacak. Onu çok takmayın.
Hatta belki gelişimi durdurulmuş bile olabilir, tam bilmiyorum. Yani Squad Busters'ı bu şekilde yükleyebilirsiniz arkadaşlar. iOS'lar yükleyemiyorsanız arkadaşlar muhtemelen şu iki sıkıntıdan dolayıdır. Ya telefonunuzun sürümü 9'un altındadır. Sürümü 9'un üstünde olanlar yapabiliyor. 9 ve 9'un üstünde olanlar yapabiliyor arkadaşlar. Bunu da ayarlar kısmından, telefon hakkında kısmından girip bakabilirsiniz hangi sürüm olduğuna. Eğer iOS'taysanız yani tam bir bilgi veremem ama iOS'taysanız sürümünüzün 12 üzeri olması lazım. 12 ve 12 üzeri olması lazım arkadaşlar. iOS'ta da o şekilde bir tane VPN'e bağlanıp indirebilirsiniz. Tam hayatımda çok fazla iOS kullanmadığım için iOS hakkında çok bir bilgim yok. Ama muhtemelen siz kullanıyorsunuzdur, böyle VPN'e bağlanmayı biliyorsunuzdur. Yani kullanıyorsanız bilirsiniz arkadaşlar. Yani bir tane bu kanala VPN'e bağlanıyorsunuz. Ondan sonra ön belleği temizle diyorsunuz. Bu farklı olabilir App Store'da, ben bilmiyorum. Geliyorsunuz buraya, ön belleği temizle diyorsunuz. Sonra farklı bir tane hesaba geçip indiriyorsunuz. Yani videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Squad Busters'ı indirdik. Sonraki videolarda Squad Busters'ı oynayacağız. Squad Busters'ın nasıl bir oyun olduğuna bakacağız, inceleyeceğiz. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.